Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kalemlerimi kırtasiye malzemeli ürünlerimi puanlıyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Birincisi şöyle bir tavşan kalem. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Videolarımda da vardı, almıştım. Bu pembesi böyle açalım. Şöyle çok güzel. Renklerini göstermiştim. Şöyle bir kalem. Short videoma bakın, rengini göstermiştim. Çok tatlı. O zaman mor olanına geçelim. Mor alanında aynı zamanda böyle. Bu arada tişörtümün renginde gibi. Sadece azıcık açık olması lazımdı. Şöyle çok tatlı size o diyor. Böyle bir havuç kalem. Tekrardan. Bir tane de havuç kalemin böylesi var. Tatlış, gülümsemen, masum, tatlı bir yüzü var. Ondan sonra şöyle bir kızgın, sanki bu benim dedeme <laughs> benziyor. Bu benim dedeme benziyor. Bakar mısınız, <laughs> bıyıkları var. Bu benim bildiğim dedeme benziyor. Bu ne? <laughs> İşte dede bir kalem var. Ondan sonra böyle sarı üzgün bir kalem var. Zavallı. <laughs> Zavallı ya, hiç arkadaşları onunla oynamamış. Bence bu kalemin abonesi düşmüş. Aynı bizim gibi. O yüzden bu kalemi üzmemek istiyorsan çabuk kanala abone olmalısın. Abone ol, abone ol tuşuna basarsan adamsın. Her neyse. Ve bildiğiniz havuç olan tatlış bir kalem. Evet, bu bana benziyor birazcık. Çünkü bakar mısın, gözlükleri var. Sırf gözlükleri olduğu için bana benziyor. Yoksa benzetmem yani. Bir şeyden benzemiyor ama sırf gözlükleri var ya, o yüzden. Evet, bu da böyle bir kalem. O zaman dondurma kalemlere geçelim. Hep beraber. Evet. Geldik mor kaleme. Çok güzel. Bir tane açayım. Oy. Şöyle dondurma ister misiniz ama sonbahar oldu. Hatta kışa bile gireceğiz sayılabilir. Abartmayayım da yani. Sonbaharın sonlarına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Her neyse, ben ne yapıyorum? <laughs> Böyle şöyle şöyle. Neyse, kendimi kaptırmışım konuşmaya. Her ne. Ama böyle olur mu?
Evet arkadaşlarım, ben havuç kalemleri oraya koydum. Görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz bilmiyorum. Çünkü yıkılıyor, bir kere <laughs> yıkıldı. Çok komikti, her neyse. Ve evet, şöyle pembe dondurma, çilekli dondurma kalemimiz. Bu da düştü. Bir şey de düşürmesem sakarlığıma ya. Her neyse. Şöyle. Bunu da koyalım. Bu arada mor kalemimi koymayı unutmuşum. Ve limonlu dondurma. Evet, ferahlatan. Buz parmak olmasın bu. <laughs> Ama hiç benzemiyor ama sırf sarı olduğu için. Her neyse, bunu da koyalım. Ondan sonra yaban mersinli mi? Buna ne desek? Sizce buna ne diyelim? Şöyle bir dondurma kalem mavi. Sizce buna ne diyelim? O yüzden like atmanız lazım. Ben bunu görüyorum çünkü. Çabuk like atın, ne diyelim? Ve bu da neyle olsun? Bu da bilmiyorum. Sizce neyle olsun bu? Böyle bir dondurma kalem, tekrar turuncu renkte. Açık fosforlu turuncu renkte bir fosforlu dondurma kalem. Evet ve sırada, bu arada küçük mini kalemlerim bitti. Sırada böyle kalemlerim var. Uzun. Ee, böyle bir, bunu bugün aldık. Bugün sabah aldık. Okuldan ben çıkmıştım. Sınav, sınavdan aslında seksen sekizden seksen aldım. Ama annem, annem söz vermişti alacağım diye kalem. O yüzden almıştı. Ben bu rengi seçtim. Bu arada Stabilo baktım ama yoktu bizim oralarda. O yüzden ben bu markayı da sevdiğim için bu markadan aldım. Öneriyorum. Ama bu markadan e, ben bir kere kazıklandım. O yüzden e, dikkat edin. Bir iki kere kazıklanabilirsiniz. Yani dikkat ederseniz sevinirim. İnşallah kazıklanmam ben. Hiç denemedim ben bunu. Yani ama denerim herhalde. Neyse, şöyle işte mor lila bir kalemimiz var. Bunu da koyalım. Ve geldik. Evet. Ya bir şey düşürmeyeyim ya. Ben bir şey düşürmeyeyim. Bir şey de düşürmeyeyim ya. Havuç kalemi düşürmüşüm. Bir şey düşürmesem olmuyor ya. Evet, ben bunda kazıklandım ama bu aynı marka değillerdi. Bu öyle bir yeni bir marka denemek istemiştim ben böyle. Kazıklandım bu arada, hiç yazmıyor. Almıştım ama yazmamıştı. Ya, bu kazıklanmıştık, o yüzden ben bunu kalem olarak saymıyorum. Beter olsun.
Oy. Bir şey de düzgün koyayım ya. Allah'ım ya Rabbim. Her neyse. Evet, böyle kalemlerimiz var. Bunlar keçeli kalem mi, fosforlu kalem mi bilmiyorum. Şöyle ama bittiler. Her neyse ben size yine de göstereyim. Kızmayın, kızmayın. Göstereyim ben size. Şöyle her rengi var. Şöyle biliyorsunuz bunları zaten. Az kalsın kameranın içine soksaydım. Gözüme soksaydım yani. Gözünüze sokacaktım az kalsın. Şöyle. Evet, Starbucks şeyine <laughs> koydum. Her neyse. Evet, bu da ama bunu ben buraya koymak istiyorum. Her neyse, o zaman bir sonrakine geçelim mi? Geçiyoruz. Ay. Ya bir kamerayı da düşürmeyeyim arkadaş. Bıktım artık ya. Düt düt. Evet, uçan araba. Evet, bu bir otobüs. Evet, otobüs. <laughs> Otobüs bir. Bunu bilenler var mı? Bilmeyenler için tanıtıyorum. Otobüs bir kalem kutu. Bunu aldığımı bilmiyorum. Özeniyordum bu. Akıllı ben e, çok akıllıyımdır. İkinci sınıfta bir arkadaşım da vardı. Ben de özendim, aldım. Almak istiyordum. Anam almıyordu çünkü e, bir tane olduğu için niye ikincisine var? Onu da üçüncü sınıfta alırız diyordu ve o bugün işte aldık. Bu işte öyle. Bence bu kırtasiye malzemelerimi gösteriyorum videosu olsun. Şurada kalem tıraşı var. Şuraya. Harbiden gerçekten de. Ve şunu alıyorsunuz. Şuradan çıkıyor kalem tıraş zaten. Şöyle ay ters tutuyormuşum. Şöyle. Hayvanları severim ben. Ama ben sağ olsun her şeyi kırarım dediğim gibi kırdım bunu da. O yüzden ben buradan böyle kapanışlı böyle yapmak istedim. Kapağını koyalım. Ama siz öyle bir şey yapmayın. Bir tane e, silgi var. Siyah. Klasik. Bu arada. Bir tane böyle bir ay, bir şey düşürmeyeyim ama ya. Bir tane arkasında da silgi var böyle. Faber-Castell. Eski kalemler var. Eski. Artık ucu ucu hamsiye dönüşmüş. Bakar mısınız? Ucu ölmüş. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Her neyse. Şöyle bir tane kırmızı kalem, bir tane mavi kalem, bir tane de yeşil kalem var. Hemen bunları koyalım ki anam kızmasın.
Evet. Kapatamadım ya. Bir şeyi kapatayım ya. Var ya ben bir şey yapamıyorum. Hiçbir şey boka yaramıyorum. Hiçbir boka yaramıyorum. Kapatamıyorum. Oha. Açalım. Nereden açılıyordu? Allah Allah. Evet, burada boya kalemleri var. Çarp, çarpım tablosu var. Oh my god. Bıktım. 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 Ya bu gidişle video bu kamera arkası olacak ya. Bu ne ya? Evet. Şöyle boya kalemlerim var işte. Kapatalım. Gerizekalı. Ka- kapatalım. Düttü sen yerine git hadi. Düttü şurada dur. Düttü. Aa düttü. Burada da iki tane fosforlu kalem kaçırmışım arkadaşlar. Özür dilerim, hemen kızmayın, durun. Kızmayın. Yine Fix Point. Bir tane mavi böyle bir kalemim var. Şöyle. Ay. Mavi. Oo, mavi. Rüyalarınıza girsin. Evet. Bir tane de sarı ama bu bitik. Evet bakın bu bitik. Uh. Evet bu bitik. O yüzden yazıklar. Kazıklandım. Her neyse. Ondan sonra Aşk Kakuşko makasım. <laughs> Aşk Kakuşko. Şöyle gördüğünüz gibi pembe. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie. Diyecekler ki bu kızın e, kalem tıraşı yok. Bu kalemleri nasıl açıyor? Hemen gösteriyorum, kızmayın. Uy, pembe bir. Tekrar aşk aşk. Her neyse. E, niye iki tane kalem kutuyu da pembe aldın, akılsız mısın derseniz bu eskidi, evde vardı bizim. O yüzden al, yani niye alalım? Yani ben de rengi fena değildi yani, pembeydi. Erkek rengine de benzemiyordu. O yüzden tamam olsun boş ver dedim anneme. Böyle işte ben açmıştım. Üşengeç ben kapatmamışım bile. Şuradan bir tane printimiz var. Faber-Castell gözünüz. Her neyse. Burası boşu. Bakın burası boş, kızmayın. Bir tane işte kalem tıraş. Yine Fix Point. Aşığım şu Fix Point'e. Ve markayı öneriyorum ama dikkat edin bazılarına. Çünkü ben de iki tane falan, iki üç tane kazıklanabilirsiniz. Ama iyi güzel yani. Alabilirsiniz ama dikkat edin, kazıklanmayın.
Evet. Bir tane buradan var. Bir tane ay. Bir tane şurada bir delik var. Bu büyük. Büyük yani kalem tıraş şeyi. Ne gözüme giriyorsun? Ayıcık Allah'ım yarabbim. Neyse. Ondan sonra e, şuraya bırakalım. Başka bir şey var mı? Vardır. Evet. Cetvel. Huu, çok güzel bir cetvel. Çok güzel. Aşırı iyi. Bakar mısınız? Keşke iyi olsa. Geç. Neyse. Kalem kutumda bir şey kalmış. Bu ne? Açayım hemen merak edenler için. Ha, boş bir kağıt. Bir şey yaparım diye. Ve uç. sıfır yedi uç. sıfır yedi mi bu? Yok sıfır yüz. Sıf, tabi sıfır yedi. Hilal salak mıyım ben? Her neyse. Evet şöyle çok ucum var. Kıskanın ezekler. İronidir. <laughs> Video ironi değil ama bu dediğim söz ironi. Evet bu da böyle çok tatlı. Ee, tavşan kalemim. Uçlu kalemim. Bitmiş ama bozuldu. Bunlar bunlar şu uçlan şey neydi? Ha nerede? Ha, uç ucu uçuyor mu? Şu uçla şu e, kalem ikinci sınıftan kalma. Kalem kutumda hala geziyormuş hamsi gibi. O yüzden tebrik ediyoruz. Her neyse başka ürünümüz var mı? Kızmayın, kazmayın, kızmayın. Başka ürünümüz inşallah yoktur. Yoksa bayılacağım. Bir de çünkü çok güzel aga. Oh, bir şey yapacağım. Bu tavşan değil mi? Gözünüze sokayım. Her neyse. Şu tarafını gözüktürmeyelim. Her neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videonun sonudur. Eğer beğenmiyorsanız e, videodan gidin. Beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı çok e, e, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.